Dostlar herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Günsan'ın akıllı prizlerine bakacağız. Daha önce short videosu olarak atmıştım ama bir videoda hazırlamak istedim. Uzun bir video olsun istedim. Şimdi bunlar Günsan'ın akıllı prizleri arkadaşlar. Bunun gibi farklı markalarında prizleri mevcut. Aynı zamanda akıllı anahtarlar ve akıllı dimmer sistemleri de mevcut. Bunları da alıp kullanabilirsiniz. Ben yakında bir iki tane odama eklemek istiyorum bu akıllı anahtarlardan da. Konumuz akıllı prizler. Bunun gibi dört beş tane şu an odamda var ve neredeyse bütün cihazlarımı uzaktan kontrol edebiliyorum. Bu da bana ne gibi avantajlar sunuyor? Örneğin televizyonumu açmak istediğimde kalkıp prize takmak yerine ben bu uygulama üzerinden uzaktan kontrol ederek bağlayıp açabiliyorum. Aynı zamanda üzerinde bir tane fiziksel buton var. Yani oturduğumda görmüş olduğunuz şuradaki prize takılı zaten. Ben burada üzerindeki tuşa da basarak, yani telefonumu hiç açmadan da bunu kullanabiliyorum. Kutu içeriğinden bir tane kullanım kılavuzu, bir de kendisi çıkıyor. Şimdi bunun asıl önemli noktası taktıktan sonra eşleştirmesi. İki tane uygulama göstereceğim şimdi. Bir tanesi Günsan'ın kendi smart uygulaması. Bir diğeri de Smart Life adında bir uygulama. Şimdi hem Smart uygulamasını açayım size. Smart uygulamasını göstereyim. Şimdi bir tane H D D yazıyor. Bu benim normal büyük hard diskim var. Hard diskime bağlı. Bir de ölçüm yazdığım var. Şimdi ölçümü ben aslında ölçüm yapmak için kullanıyorum. Şu an açık zaten görmüş olduğunuz gibi. Bu renkte, yani beyaz ekrandaysa açık. Şu şekilde siyah ekrandaysa kapalı oluyor. Şu an e, offline olmasının nedeni de şurada görmüş olduğunuz priz bu. Şimdi ölçüm yazan prize gelip solumdaki ikona tıklayıp burada arayüzünde görmüş olduğunuz gibi switch'i açıp kapatmanızı sağlayan, hem buradaki tuşa basabiliyorsunuz hem de buradan e, kontrol edebiliyorsunuz. Zamanlama ve burada şurada görmüş olduğunuz gibi farklı olarak istediğiniz e, senaryolar oluşturuyorsunuz. Bu senaryolarda örnek veriyorum. Sabah altıda tetikleyip kahve makinesini çalıştırabiliyorsunuz ya da akşam işte klimanıza bağladığınızı varsayarsak bunların akıllı şartel tipi olanlar da var. Onları da alıp kullanabilirsiniz ya da bunun gibi üzerinden de çıkış verebilirsiniz. Öyle bir şey olduğunda burada zamanlama kuruyorsunuz veya senaryo oluşturuyorsunuz. Bu iki tane tuş da ona yarıyor. Burada istatik kısmına tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi benim Haziran ve Temmuz aylarına ait verilerimi görebiliyorsunuz. Haziran'da sıfır nokta yetmiş üç şöyle kilowatt saat enerji tüketmişim. Bunun nedeni de sadece otuz Haziran'da kullanmış olmam. Onun dışında buradan Temmuz'a geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi benim ne kadarlık kilowatt saat enerji tükettiğimi buradan görebiliyorsunuz. Hem yukarıda toplam kilowatt saatimi hem de aşağıda gün bazında ne kadarlık tüketim yaptığımı görebiliyorsunuz. Aynı zamanda üzerinde akım değerini, burada gücü ve burada da voltaj değerini görebiliyorsunuz. Voltajla akımı çarptığınızda zaten size gücü veriyor. Bu arayüz sayesinde buna gerek kalmadan size toplam tüketimi ve toplam tüketimi gösteriyor arkadaşlar. Günlük ne kadar tükettiğinizi burada, toplam tüketiminizi burada, isterseniz de burada grafik bazlı görebiliyorsunuz. Uygulama bu kadar. Uygulama üzerinde başka herhangi bir şey yok. Yine burada artıya bastığınızda cihaz ekleyip ya da senaryo oluşturabiliyorsunuz. Senaryo da az önceki anlattığım tarafıydı. Şimdi akıllı cihaz tarafına geldiğinizde yine burada da sahneleri oluşturup veya tetikleme esnasında ne yapabileceğinizi gösterebiliyor. Şimdi şuradan bir cihaz ekleme kısmını göstereyim size. Buradan sizin konum ihtiyacı gidiyor. Çünkü konum olmadan bunu yapmıyor.
Anahtar ve yine dimmer anahtarlarda buradan ekleyebiliyorsunuz. Bu Günsan'ın anahtar sistemi yok arkadaşlar. Anahtar ve dimmer yok. Farklı markaları bunu ekleyebiliyorsunuz. Bu defa şöyle bir sorun ortaya çıkıyor arkadaşlar. Zaten bu cihazın görmüş olduğunuz gibi anahtarları yok. Anahtar alırsanız ileriye dönük nasıl kullanacaksınız? Yine burada bir sorun da üzerinde Alexa ve Google Asistan'da yönetebilir ibaresi varken bu Günsan'ın kendi uygulamasında bunu yapamıyorsunuz. Onun için ne yapıyorsunuz? Bakın Google Asistan'a tıkladığımda bana burada nasıl bir yönlendirme yapacağını söylüyor. Kendi üzerinden herhangi bir veri akışı sağlamıyor. Yine bunun için de hemen şuradan kapatalım. Bu defa Smart Life adında bir uygulama devreye giriyor. Bu uygulama sayesinde de akıllı sistemlere bağlanabiliyorsunuz. Burada da televizyon ve PlayStation beşi görüyorsunuz. Diğerlerini de buna takacaktım ama video için e, onlar Günsan'da kalsın, bunlar da Smart Life'da kalsın istedim. Şimdi Smart Life'da da aynı arayüze sahip görüyorsunuz. Burada PlayStation beşe tıkladığımda tüm arayüz aynı. Görmüş olduğunuz gibi ne kadar istatistik çektiği, hangi tarihte çektiği her şeyini de burada görmek mümkün. Yani Günsan'la aynı arayüze sahip. Daha Gunsan bu uygulamadan da arayüzünü almış olabilir. Burada da şu var. Bakın televizyon şu an açık diyor. Televizyon şu an tepedeki şu görmüş olduğunuz led lambalara bağlı. Şimdi ben buradan Google'a bağlanarak bu lambayı kapatabiliyorum. Yine burada da aynı şekilde buradan tıklayarak cihaz ekleyebiliyorsunuz. Yani tüm format aynı. Şimdi burada şöyle bir şey var. OK Google, T V'yi kapat. Görmüş olduğunuz gibi şu an T V'yi kapat dediğimde benim için buradaki modülü kapattı.
Tamam diyorum.
Akıllı prizi kapatmış oldu arkadaşlar şunu. Şimdi ben burada şöyle biraz kaydırayım. Görmüş olduğunuz gibi üzerindeki mavi ışık da kapandı zaten. Tekrardan OK Google, T V'yi aç. Burada da televizyonu tekrar açtı.
Tamam, T V'yi açıyorum.
Bunun üzerine farklı ledler, özellikle bu YouTube işini yapanlar ya da içerik üreticileri bunları softbox'larına takarak istedikleri softbox'ı numaralandırarak açıp kapatabilirler. Yine PlayStation'da deneyebiliriz. OK Google, P S beşi aç. Görmüş olduğunuz gibi
Tamam, P S beşi açıyorum.
şurada PlayStation beşimin de lambası yandı. OK Google, PlayStation beşi kapat.
Bu cihaz henüz kurulmamış. Bu işlemi asistan ayar.
Görmüş olduğunuz gibi sadece tanımlı cihazları açıp kapatabiliyor. Bunun için OK Google, P S beşi kapat. Görmüş olduğunuz gibi lambası söndü.
Tamam, P S beşi kapatıyorum.
Tamamen ama buradaki isimle olacak arkadaşlar. Tanımlı bir isim olmazsa cihazı açıp kapatma işlemini gerçekleştirmiyor. Bunun yanı sıra farklı uygulamalarınızı buna adapte edebiliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde ekle dediğinizde buradan cihaz ekle kısmından siz ne eklemek istiyorsunuz? Bakın priz mi, çoklu priz mi, anahtarları mı, dimmer, perde, bu perdeleri de çekip kapatılan mekanizma da var. Fan ayarları, farklı senaryolar, görmüş olduğunuz gibi akıllı internet bağlayıcıları vesaire, bunda daha fazla içerikte mevcut. Yani dilediğiniz gibi cihaz, akıllı cihazları alıp buradan tanımlayarak açıp kapatma, uzaktan erişimi sağlayabiliyorsunuz. Aynı Wi-Fi ağı üzerinde olmanız gerekiyor bağlarken sadece. Onun dışında uzaktasınız. Yani normal mobil verinizi de kullanırken bu işlemleri açıp kapatabiliyorsunuz. Aynı zamanda uzakta da yine bu şekilde gelip an ve an ne kadarlık güç tükettiğinizi de görebiliyorsunuz. Bunda hiçbir sorun yok ama Cihazı bağlarken aynı Wi-Fi ağ üzerine bağlanmanız gerekiyor arkadaşlar. İçeriğimiz bu şekildeydi. Bu videonun e, daha devamı gelecek. Ben akıllı anahtar falan da almayı düşünüyorum. Klimam için bir tane otomatik sistem almak istiyorum. O da yine Wi-Fi üzerinden bu uygulamaya bağlanıyor ve açma kapatma işlemini yapabiliyorsunuz. Onu da uzaktan kendi ağ üzerinden, yani Wi-Fi ağ üzerinden bağlanıp klimamı da açıp kapatabileceğim uzaktayken. Ben eve gelirken klimayı açacağım. Böylelikle ben eve geldiğimde klimayı açıp beklemek zorunda kalmayacağım arkadaşlar. Bunun gibi içeriklerin devamını istiyorsanız beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni videoda görüşene kadar sağlık, huzur ve mutlulukla kalın.